İşte bu, işte bu.
Ya bu kadar. Eğilme, eğilme.
Aferin. Aferin.
Aferin oğlum, işte bu.
Çek, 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 çek. Çek. Aferin oğluma. Kulağım bende, heyecan yok. Tamam mı? Tartarak dövüşeceğiz. Tek isteğim eğilmeyi yapma. Tamam mı? Sakatlanmanı istemiyorum. Sakin, sakin, sakin.
Çok yavaş. Stop. Berke, Berke, Berke biraz düşür. Biraz temkinli düşür biraz.
Bana bak bana. İçeri tekmeyi vurdun, içeri girdiğin an kafayı tutup çekiyorsun. Birinci sıfır onu. Bir de şu iki kafayı verdin ya. Acele etme. Çekerek diz vur. Birinci sıfır.
Ay, ay. Berke aferin. Biraz daha tane tane vur.
Tekmeni tutturma, tekmeni tutturma. Sol sağ, sol sağ.
Aferin. Ay. Daha sakin.
Eğilme, eğilme. Berke, eğilme.
Berke dik dur. Dik dur. Low kick oyna gelişine.
Çek, çek diz, diz çek. Aa, niye adam eğiliyor?
Tam clinch'i çok güzel alıyor, bırak. Orada çeksene.
Aferin, bir daha, bir daha. Çek diz, diz çek. Eğilme, eğilme her zaman.
Berke. Berke clinch'te dik dur.
Boks tekme, boks tekme, boks tekme. Yapmaz o desen de. Çek diz. Uy. Oğlum 3 boks bir tekme, 3 boks bir tekme.
Boksunu yap. Boks yap.
Aferin, güzel, güzel. Bir gelsin yanımıza kaç. 10 saniye. Boks.
Evet son 5 saniye bitti.
<laughs>
Aferin. Eğilme. Eğilme. Bitti. Diz çek. Diz. Ay. Bitmesi lazım şu an. Şu an 2'yi geçtik hocam.
Hocam süre geçti 2 dakikayı biz tutuyoruz. 2'yi geçti. Uyuyor. Hiç derin nefes al, sakin. Şunu al kardeşim. Dik dur, dik dur. Bak. Boksunu atarsan seni yiyor. Hepsini yiyor. Bak şunu yapıyorum. Bunu alıyor. Tam diz vuracak, elini aşağı indiriyorsun. Hayır. Bunun sırası aldıysan diz vuracaksın. Elini içeri girmeye çalışma. Dik dur. Elleri bırak. Gel bana. Bak şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Bak. Onu kendi şeyinde döveceğiz.
Sakin ol.
Şimdi daha yeni yere düştüm bağırıyorlar. Aslında niye seni kötü olmanı istiyorlar. Hani bu aralar maç alıyorsun ya. Yani sen kötü olursan burada herkes gülecek. Yere düşüyorsun o diyor. Halbuki ayağın kaydı sen saldırıyorsun. Şimdi duruyorsun iki boks bir tekme yapıyorsun. Tamam içeri girdi mi bunu aldın mı bu elini açma. Bunu al diz vur. Tamam mı? Ver kafa kafaya diz vur. Aferin. Oo, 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 işte bu, işte bu.
Ya bu kadar.
Aferin.
Eğilme. Eğilme.
Oo, aferin.
Aferin oğlum, işte bu.
Oo, çek, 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 çek. Oo, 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 oo. Çek. Aferin oğluma. Enes aferin.
İşte bu.
Bir daha, bir daha.
Enes aferin, haydi.
Sakin, rehavete kapılma. Sakin. Ya eli kaldır, eli kaldır, elini kaldır.
Elini kaldır. Ay!
Ay, ay, ay. Dirsek de var, dirsek.
Berke aferin, dirsek vur.
Berke, dizi vurdun ya bir tane.
Çok temiz böyle tane tane. Ay!
Oo dirsek! Oo dirsek!
Aferin, işte bu kadar. Şu an gayet iyisin, bozma. Eğilme, eğilme.
Kafayı kaldı. Berke, Berke bir tık geri çık, sola çık.
Berke, Berke.
Geri çık, gitme, gitme, gitme. Sola çık, Berke gitme, Berke gitme.
Dolaşsın hocam.
Eli kaldır. Şimdi yap, şimdi pres yap. Hey!
Berke.
Önden dirsek. Hey! Çek. Berke dönerek.
Berke biraz dolaş.
Dönerek diz. Dön, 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 dön. Göz göz gelip sen dönerek vursun. Berke spinning. Sakin dönerek.
Berke gelişine dön.
Fake yap dön.
Dön. Fake yap, dön.
Berke dön.
Dön.
Dön. Sol. Dirsek.
Berke orada.
Hocam niye giriyorsun? Girme araya. Çek diz, sol diz.
Diz dirsek.
Ay.
Dirsek. Berke. 20 saniye var. Dirsek.
Ay.
Berke aynı dirsek.
Ay. Çek, bırakma, bırakma, bırakma. Berke girme. Berke sakin. Geri çık Berke. Berke geri çık. Sen beni bilmiyor musun? Bilmiyorum hocam. Bak. Sakin ol. Stick yok. Lütfen. Hayır hayır. Bak bu kötü bir şey. Bak şimdi. Hızlı hızlı dövdün ya. Ara sıra böyle çıkacaksın. Yani %100 her zaman 3 dakika boyunca teknik atacağın diye bir şey yok. Sürekli teknik atıyorsun. Güzel bir şey ama bak böyle geliyorsun. Maçı yaymayı bil. Derin nefes al.
Dirseklerini devam et. Güzel, gayet iyi.
Yavaş ver. Derin çek, yavaş ver. Yavaş. Bir daha. Şöyle otur bir nefes al. Evet. Şimdi ne yapıyorsun? Sakin. Çok güzel. Sürekli gireceğin diye bir şey yok, tamam mı? Bir iki vuracaksın, geri çekeceksin, yanlara gideceksin. Sakin. Sen 3 dakika boyunca teknik atmaya çalışıyorsun. Bu sene şu anda o seviyede değilsin. Güzel.
Derin nefes al.
Kafayı güzel ilk dediğimizi yaptın, bebeği haşat ettin. Ne yaptın? Tuttun. Diz, diz, diz. Sakin ol. Şu hızlı. Oh! Oh!
Berke! Berke hiç problem yok oğlum. Eğilme.
Tut, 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 tut. Eğilme ya.
Öyle yaparsa verir. Berke!
Boks tekme Berke, boks tekme.
Berke oğlum sıkıntı yok, tamam haydi.
Sol tekme, sol tekme. Middle. Uy.
Yaklaştırma.
Oh!
Berke biraz dolaş. Dolaş biraz.
Elleri kaldır, eli kaldır. Sakin, boks tekme. Geri gitme, geri gitme. Geri gidince maç gidiyor.
Boks tekme. Oh, oh.
İşte bu kadar.
Oh. Sen uç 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 uçarak tekme.
Eğilme.
Berke.
Berke eğilme oğlum.
Surata, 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 sağ surata.
High kick vur bir tane. High kick, high kick.
Sağ surat, sağ surat. Çek.
Dizleri almasa iyi. Berke dizleri alma.
Sağ surata, sağ surata, sağ, sağ.
Clinch'te yapış, dizleri alma.
Sağ, sağ.
High kick.
Sakin bak.
Oo! Diz çek, diz.
Kaç dakika?
Çek diz, bu sefer tutmadım. Son Berke hızlı kalk, hızlı kalk.
Çekmen lazım. Berke, ayağa kalk, hızlı kalk. Kalk, kalk.
Berke gelişine high kick, gelişine high kick.
Hızlı kalk. Berke o gelecek, sen git, sen git, sen git, sen git, boksla.
Sen git, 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 git. Çek. Oğlum diz çek. Berke. Clinch.
Elleri kaldır, gelecek o, sağ, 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 sağ. Selam ver hocam.
Kazanan kırmızı köşe.